Dönemdeki en iyi forvet performansını Oğulcan'da gördük. Yorumunuzu öğrenmek isterim.
Aslında bu bugüne özel de diye yorumlayabiliriz. Çünkü Oğulcan'la birlikte hangi oyuncuya ihtiyacımız olduğunda, hangi oyuncuyu oynatmaya karar verdiğimizde saha içerisinde elinden gelen her şeyi yaptı. Bugün öne çıkan bu bölgede Oğulcan'dı. Bundan sonra da hangi arkadaşımıza görev verilirse aynı şekilde, aynı düşünce içerisinde sahada yer alacak diye düşünüyorum.
Beyaz TV Sezgin Gelmez. Formunu her geçen gün arttıran bir Arda Turan izliyoruz. Kaptan takım gücünü nasıl ve ne şekilde etkiliyor?
<clears throat> Kesinlikle buna ekstra şunu da söyleyebiliriz. Bu arkadaşlarımız eğer Covid'den dolayı belli bir süre antrenmanlara katılamadı. Eğer o süreci de yaşamasalardı daha erken ve daha yüksek formda olacaklardı. Üstüne koyarak gidiyor. Tıpkı diğer arkadaşlarımız gibi. Arda'nın olması bizim için saha içinde, saha dışında, antrenmanın içinde, Florya'da çok büyük bir enerji. Zaten saha içerisinde de arkadaşlarından sizler de bunları görüyorsunuzdur.
Son sorumuz yine Sezgin Gelmez'den. Diagne'nin olmadığı bir kadroda Falcao son dakikalarda forma giyebildi. Galatasaray taraftarı ne zaman Falcao'nun sahada ilk 11'de olacağını merak ediyor.
Uzun bir aradan sonra ilk kez kadroda yer aldı. Dediğimiz gibi o da zamanla kendi formunu bulana kadar inanılmaz antrenmanların içerisinde, sonrasında, öncesinde ekstra antrenmanlar yapıyor. Belli bir sürece ihtiyacı var. Onu da tamamladığında aramızda diğer arkadaşlar gibi güçlü bir Falcao'yu göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi bildiğiniz üzere Trabzon futbol şehri ve sonuçta bütün takımlar için burası zor bir deplasmandır. Biz de gelmeden önce bunun böyle olduğunu biliyorduk. Ama oyunun geneline baktığımızda rahat bir maç geçti bizim adımıza. Bunun en büyük etkeni saha içerisinde yer alan arkadaşlarımızın, sonradan oyuna dahil olan arkadaşlarımızın verilen taktik anlayış içerisinde en iyisini gayretleriyle birlikte yeteneklerini birleştirerek sahada yer almalarıydı. Oyunun birinci devrenin sonlarına doğru gol geldi. İkinci devrenin ilk 10 dakikası içerisinde gol geldi. Ama geneline baktığımızda biz bugün için dersimizi iyi çalışmıştık. Taktik anlayışımızı sahaya net bir şekilde yansıttık. Yarın büyük bir ihtimal tekrar bakacağız biz istatistiklerle ilgili değerlendirmeler ama buradan sizlere söyleyeceğim. Bence oyunu domine eden takım Galatasaray'dı.